Cumhur İttifakı Buca Belediye Başkan Adayımız Sayın Adnan Öztekin'i davet ediyoruz.
Sayın Bakanım, Sayın İl Başkanlarım, Sayın İlçe Başkanım, Sayın Milletvekillerim, evet Sayın Gençlik Kolları Başkanım, Kadın Kolları Başkanım. Teşekkür ederim, teşekkür ederim arkadaşlar, teşekkür ederim. Sayın Bakanım, bu güzel İzmir gününde sizi de çok daha güzel bir Buca, daha temiz bir Buca, daha yeşil bir Buca, her tarafı mis kokan, yaşanabilir bir Buca'da karşılamak isterdim ama maalesef gördüğünüz gibi geldiğimiz yoldan da belli. Her tarafın kötü yönetildiği, yolları bozuk, çöpleri toplanmayan, yeşili az bir Buca'da karşıladım. Ama Allah nasip ederse 31 Mart gecesi arkadaşlar daha yeşil bir Buca için, daha güzel bir Buca için, daha yaşanabilir Buca için Sayın Bakanımızı bir daha geldiğinde daha güzel bir Buca için 31 Mart'a kadar hep birlikte yorulmadan, usanmadan bu seçimi almak için benimle beraber çalışmaya var mısınız? Bakanım sözü aldık. Demek ki bir daha geldiğinizde çok daha güzel bir Buca'da karşılayacağız sizi Allah'ın izniyle. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili Bucalar, çok teşekkür ederim. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Yumruğunu vur masaya, döndür şaşkına.